Siniz.
Teşekkür ederiz.
Benim ismim Mehmet Dönmez. Senin ismin?
Yavuz Selim Cihan.
Yavuz Selim Cihan, hoş geldin.
Merhaba.
Senin adın için?
Sizin için.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burada başkanım. Başkanım bir de buradayız.
Sizlere vermek istediğiniz talimat nedir? Ben sizin başkan yardımcısı olarak 23 Nisan'da. Bugün siz belediye başkanı oldunuz. Ne yapmamızı istersiniz? Talimatlarınız nelerdir?
Şimdi ilk olarak ilçemize bir sürü ağaç dikilmesini rica ediyorum.
Evet başkanım.
İkinci olarak yolların biraz daha genişletilmesini istiyorum.
Sayın Başkanım, yollarımızda şimdi çok çukurlarımız var altyapıdan kaynaklı olarak.
Evet.
Öncelikle hedefimiz bunları tamamlayabilmek, insanların çukura düşmeden hem araçlarını kullanmasını sağlamak hem de çocukların, gençlerin, yaşlılarımızın yollarda güvenle yürümesini sağlamak.
Evet.
İlk hedefimiz bu. Sonrasında büyük imar tadilatlarıyla belki olabilir ama kısa vadede yolların genişletilmesi görünmüyor. Trafik akışını sağlayabilmek için önce yollarımızı tamir etmemiz lazım. Olur mu diyorsunuz?
Tamam. Biz büyük bir deprem yaşadık 6 Şubat'ta ve bu depremde bir sürü binalarımız yıkıldı ve bir sürü çocuk anne ve babasız kaldı. Ve biz bu duruma çok üzüldük. Bir daha böyle çocukların anne ve babasız kalmaması için daha sağlam binalar yapılmasını istiyorum.
Kesinlikle. Şu anda deprem yönetmeliği uygulamaları değişti ve değişmeye de devam ediyor. Biz de İskenderun Belediyesi olarak bu yapıların kontrolünü daha denetimli ve sıkı bir şekilde yapacağız. Bizim ilk defa İskenderun'da uygulayacağımız bir projemiz var. Bu proje hakkında da Sayın Başkanım sizi bilgilendirelim. Bu proje dijital denetim adını verdiğimiz bir proje. Bir inşaat başlarken inşaat firmalarına şunu zorunlu kılacağız. Kamerayla birlikte bütün inşaatın aşamaları hiç kesilmeden kameraya kaydedilecek. Dolayısıyla herhangi bir vatandaşımız buradan ev alacağı zaman o inşaatın adresine girdiğinde inşaatın bütün, bütün yapım aşamaları yerinde denetlenmiş olacak. Böylelikle daha güvenli binalara, daha sağlam binalarda oturmamızı sağlamış olacağız.
Sokak hayvanları için yeni barınaklar istiyorum.
Sayın Başkanım, o sokak hayvanları ile ilgili barınak.
Aha.
O konuyla ilgili izah edeyim isterseniz ben size. Biz belediye başkanı adayı olduğumuz dönemde bir kampanya yürütmüştük. Bu kampanyada da aslında biz barınak kelimesini kullanmayalım dedik bundan sonra. Onların, sokak hayvanlarının yaşayabileceği otel konforundaki alanları oluşturalım dedik. Şu anda planlamamız dahilinde biraz önce bahsettiğim gibi İskenderun'un planlamasını yaparken şöyle müdür arkadaşlarımızla beraber yaptık.
Kısa vadede, orta vadede, uzun vadede acil ihtiyaç planlamalarımızı yaptık. Bu planlamaların içerisinde barınakların otel konforundaki yaşam alanlarına dönüştürülmesi var. Buradaki barınak mantığımız şu, aslında çocukların gidip hayvanları sevebileceği, aileleriyle gidip orada vakit geçirebileceği, hiç olmazsa mütevazı bir kafeteryanın olduğu, yanında oyun parkının olduğu ve hayvanlarla iç içe vakit geçirebilecekleri bir alan tahayyül ediyoruz, tasarlıyoruz. İnşallah bunu talimatlarınızla birlikte önümüzdeki orta vadede yapmış olacağız. Biz satır satır not aldık. Bu talimatları birinci Sayın Başkanımızın dediği gibi ağaçların dikilmesi, yol tamiratlarının yapılması ve genişletilmesi. İkinci talimatları da Doktor Gani Bahadırlı İlköğretim Okulu'nda basket ve voleybol sahasının yapılması talimatlarıydı. Bunların tamamını biz yatırım programlarımıza aldık. Süre konusunda bir şey söylemiyorum ama bunların yapılacağının sözünü veriyorum. İkinci başkanımız sağ olsun inşaatların denetimlerinin sıklaştırılması konusunda bize bir öneride bulundu. Bu öneriyi biz yerine getiriyoruz. Zaten bizim iş planlarımızın içerisinde de var. Bunu artık 20. yüzyılda dijital çağa taşımamız gerekiyor. Bir inşaat sıfırdan, temelden başladığı andan itibaren sabit kameralarla gözetlenerek iş bitimine kadar inşaatın her aşamasını denetlemiş olmak zorundayız biz. Ve bunu yaparken de insanlar bir yerden ev aldıkları anda bunun bir internet sitesi üzerinden inşaat yapım aşamaları diye girdikleri anda bunu görebilecekleri bir sistemi kurgulamaya çalışıyoruz. Üçüncüsü ise Sayın Başkanım dediği gibi hayvan barınakları. Aslında biz barınak kelimesini çok sevmiyoruz. Kendim sevmiyorum. Barınak çok iptidai şartlarda yaşam demek anlamsal olarak. Biz geçici hayvan barınakları değil de kalıcı oteller yapmak istiyoruz. Bu otelleri yaparken de hem hayvanlarımızın sağlıkla yaşayabilecekleri, hayatlarını devam ettirebilecekleri bir alan, hem de çocuklarımızın hayvan sevgisini alıştırabileceği bir alan oluşturma çabamız var. Bunun içerisinde küçük mütevazi şekilde bir kafeterya olabilir. Yanında çok küçük mütevazi şekilde bir park alanı olabilir. Hayvanlarımızı gelip çocuklarımız orada sevebilecekler. Çöp sorunları, sokak kirliliğini kontrol altına aldıktan sonra özellikle şehir merkezinde çöplerin yerinde ayrıştırılmasını sağlayacak evsel atıklar, cam şişe, plastik gibi atıklar ayrıştıracak bir düzenlememiz olacak.
Teşekkür ederim.